Merhabalar arkadaşlar. Nilda ile kanalıma hoş geldiniz. Bugün genel olarak iş konularınızla alakalı niyetlendim. Sizler de iş ve finansal konularınız için niyetlenirseniz bir açılım yapalım. Şimdi ilk olarak ya bir iş yerine başvurdunuz, onu bekliyorsunuz. Ee, ya da bir haber geldi size. Şu anda bu haber de gelmiş olabilir fakat kafanızın karışık olduğunu görüyorum. Ya bir şeyler içinize sinmiyor <clears throat> ya da bu bekleme sürecinden dolayı başka bir yere başvursam mı ya da başkasıyla görüşsem mi e, gibi bir ikilemde olduğunuzu görüyorum ve e, görüştüğünüz kişi <clears throat> aslına bakarsanız burada <clears throat> e, bir patron ya da e, eğer ortaklıkla alakalı bir şey yapıyorsanız bayağı güçlü bir figür olarak çıkıyor. Siz burada başvuran kişi olarak çıkıyorsunuz yani ya da atılımı yapan kişi. Diğer kişi de finansör gibi düşünün. <clears throat> Böyle bir durum çıkmış. Şimdi yakın zamana kadar yakın geçmiş döneminiz, yani şu anda dahil olmak üzere arkadaşlar bir bekleme süreci geçiriyor gibisiniz şu anda. Ee, ama çok uzun değil yani bu konuyla alakalı ya siz bir güzel bir haber alacaksınız ve artık atılıma başlıyorsunuz. Ortaksa bu ondan bir belki finansal bir destek alıp bir atılım yapıyorsunuz. Yani bir atılımınız kesinlikle var. <clears throat> Şimdi burada belki işler tam da istediğiniz gibi değil, yani tam içime sinmedi ama hadi kötünün iyisi diyebileceğiniz bir dönem. Hayalleriniz var sizin bu konuyla alakalı ve bunu yeşerteceksiniz yakın sürece kadar arkadaşlar. Yani bu baktığımız açılımlarda en fazla bir ay, bir buçuk ay bir süreç verir. Çok uzun vadeli süreçler olmaz. Şimdi desteden de ben kartlar seçeceğim. Bakalım deste neler söyleyecek bize. Burada ben işle alakalı çok zekice hamleler yaptığınızı görüyorum. Ve belki başvurduğunuz kuruluş çok köklü bir kuruluş olabilir. Her yerde şubesi olan bir kuruluş. Yani bu ortaklık da olabilir arkadaşlar. Ortaklık yapmayı düşünenler varsa ortaklık anlamında da çok güzel <clears throat> getirileri var. Yani şu anda hakikaten evde olduğunuzu, dinlendiğinizi düşünüyorum ben ya da bekleme süreci. Belki uzun zamandır beklediğiniz bir para desteği var. Bunu da alacağınızı görüyorum. Çok güzel bir şans enerjisi var. Fakat burada nazar enerjisi de çok fazla olduğu için bu olayı, bu durumu anlatmamanızı tavsiye ediyorum ben arkadaşlar.
Hayallerinize yakın olduğunuzu görüyorum şu evrede. Belki uzun bir yolculuğa çıkabilirsiniz ya da işinizde iyi bir ilerleme kaydedebilirsiniz.
Dargınım düşlerim olmadı hiç.
Burada sizi daha çok ben e, su grubu burcuna mensup olarak görüyorum ya da sizin görüştüğünüz kişide bu etkiler olabilir. Yani ortağınızda mesela. Kafanızı karıştıran bir bayan olabilir. İkilemde kalmanıza neden olan bir bayan olabilir arkadaşlar. Gerçekten bunu bekliyorsunuz ya siz. Yani geçmişten başvurduğunuz yerden bir haber bekliyor olabilirsiniz. Bu arada e, evli olan arkadaşlarım varsa evde büyük bir huzur sağlanacak. Eğer bu finansal desteği alırsanız ya da bu işe girişiminiz gerçekleşirse bayağı köklü bir iş süreci sizi bekliyor. Ee, şimdi özellikle bu nazar enerjisini veren de bir bayan olarak gözüküyor.
Başa vurdum gülmedim halen.
Sizinle tartışma yaşayan birileri varsa bayan olarak e, buna dikkat edin. Biraz nazar enerjisi çok görünüyor çünkü. Bu ortağınızla alakalı da ya da evde huzursuzluk mu yaşıyorsunuz acaba?
Uh-oh.
Ya da sizin görüştüğünüz kişinin ailesinde e, bir sorun olabilir ya da işinde bir sorun yaşanmış olabilir. Evet. <clears throat> Aşk hanenizde zaten eş olduğunuz çıkıyor. Evli olabilirsiniz. Burada köklü, yani köklü bir iş var arkadaşlar ya. Güzel. Bir kontrat da imzalanıyor olabilir. Bu nazar enerjisini yayan e, bayan figür maddi olarak oldukça güzel e, şeyleri var. Yani olanakları fazla olan birisi ya da iş yerinden iş yerine dahil olabilir bu kişi. Belki bir iş yeri sahibi de olabilir. <clears throat> Bu arada çocuğunuz da varsa arkadaşlar e, onun yüzü suyu hürmetine diyelim ya. Çok güzel bir ilerleme kaydedeceksiniz. Sizin iş konularınız kesinlikle şifalanıyor.
Peşinde kimler kimler Aldın sen Geri ne olur ne olur.
Bir kontrat imzalama, bir iş anlaşması yapmak bu evrede size çok iyi gelecek ve bir, bir buçuk aylık dönemde bunlar gerçekleşir.
Saçları bal rengi, var.
Fakat destenin size tek burada uyarısı kibre kapılma, herkese her şeyini anlatma. Çünkü öyle yaparsan bu e, hayalin, hayalinin gerçek olması tam tersine dönebilir. Yanılsamalara kapılma diyor. Evet, bugün böyle iş ve finansal konularda bir açılım yapmak istedim sizler için. Ee, tekrar yeni açılımlarda görüşürüz arkadaşlar. Eğer başvuru falan yaptıysanız bu evrede güzel haberler sizi bekliyor. Sonra, daha sonra ilişki bazında da açılımlar yapacağız. Ve hatta canlı yayında da açılımlar yapmak istiyorum daha sonra arkadaşlar. Yeni açılımlarda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.